Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Miraç Kandiliniz mübarek olsun bu arada. Dün size videosunu paylaştığım tabanlıklarımız geldi. Bugün hem kümesimizi temizleyip bunları yerleştireceğiz. Hem kümesi temizleniş, temizlendikten sonraki halini, tabanlıklar döşendikten sonraki halini sizlere tekrar paylaşacağım. Bu video biraz e, kesik kesik olacak. Yani bir otuz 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 diye toplamda e, bir iki dakikalık ya da bir dakikalık bir video paylaşacağım sizinle. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Kümesimiz burada. Bu şekilde bir temizlik yapacağız kümesi. Çıkaracağız, tekrardan yapacağız. Bunları da buraya yerleştirmiş olacağız. Yerleştirdikten sonra videolarını paylaşacağım arkadaşlar sizle. Görüşmek üzere. Kümesimizi temizledik. Biraz önceki dediğim gibi e, parça parça olacak diye yuvalıkları çıkardım. Sıra bunları da temizledik. Kirecini döktük. Şöyle bir beş dakika havalandıracağız. Sonra bu tabanlıkları döşemeye başlayacağız. Ondan sonra da bitiş en son bittiğinde yuvarlakları koyduğumda tekrardan videosunu paylaşacağım sizlerle. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Tabanlığımızı şu şekilde döşedik, bitirdik. Çok uzun video olacağı için aşama aşama göstermek istemedim. Böyle parça parça temizlik bittikten sonra sonra bu yuvarlakları koyduktan sonraki halini koyacağım. Bir de iki yavrumuz uyuyor maşallah. Sonra şu yuvarlakları koyacağım arkadaşlar. Böyle uzaktan da bu şekilde görünüyor. Kuşlarımız dışarıda. Sonra kuşları koyacağım içeriye. Şöyle bir tane dumanlı erkeğimiz. Bu komando diyoruz arkadaşlar. Kendisi asker yürüyüşlü. Arkadaşlar kümesimizin en son hali bu şekilde bitirdik. Biraz önce atmaca saldırısına maruz kaldık. Bu hayvana vurdu. Kuyruğunun üstüne. Götüremedi ama aldı yani, yerinde kurtardık. Şuradaki boza vurdu, arkada saklanıyor. Yumurtası da vardı. Ama Allah'a şükür zayiatımız, kaybımız yok. Tek sıkıntım şu kuş yumurtlayacaktı. Tekini attı. Tekini yumurtlayacaktı. Bakalım ne olacak bilmiyoruz. Korktu hayvan. Yuvaya bile geçmiyor. Kümesimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. Çok da güzel oldu yani.